Oh yo. Oh yo. Cips, cips, cips. İşte geldim, buradayım. Ben bu işte ustayım. Bugün sizlerle beraber neler yapacağız biliyor musunuz? Hemen çok hızlı giriyorum vallahi. Hazırlığımı yaptım. Bir sürü şey de yaptım önden. Onların videosunu çekmedim. Böyle piyaz yaptım. Soğan. Böyle jülyen doğradım. Büyük büyük domatesler doğradım. Fasulye haşlamıştım. E, kuru fasulye onu ekledim. Maydanoz ekledim. Buna birazcık şöyle zeytinyağı, limon ve tahin ekleyeceğim. Bol tahinin kalorisiyle güzelce sağlıklı yağlarımızı alacağız. Aynı zamanda bir tane daha böyle salata yaptım. Dolu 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 dolu. Mar- marul var, mor lahana var. Ondan sonra mercimek haşladım. O var, kapari var. E, acı biber turşusu var, mısır var, e, yeşil biber var. Başka başka karıştırıyoruz. Hmm, dereotu var. Bu da bu şekilde. Onu da daha soslarına koymadım. Deniz, deniz diyorum. Normal taze börülcelerimi ayıkladım. Bir güzel sudan geçirdim. Ve şimdi onları haşlayacağım. Yine böyle çok basit bir şey yapacağız. Bunları burada haşlayalım. Ben sıcak su ilave ediyorum daha hızlı salış kapanış olsun diye. Onlar burada haşlanırken bu haşlandıktan sonra üzerine zeytinyağlı soğan, soğan değil, sarımsaklı acılı bir sos yapacağım. Böyle ezeceğim soğanlı sarımsakları. Onu öyle gezdireceğim üzerinde, mis gibi olacak. Esmer pirinçten domatesli pilav yapacağım. Ee, sabahki kahvaltımızı izlediyseniz eğer, e, izlemediyseniz onu da izleyin. Sabah o kahvaltıdan sonra biraz hafif sağlıklı, böyle bol salata çeşitleriyle, böyle sebzelerle falan. Pilav esmer pirinçten. Esmer pirinç beyaz pirince nazaran daha iyi. Glisemik indeksi daha düşük. Kana daha yavaş karışıyor. Şekerinizi yavaş yavaş yükseltiyor. Uzun süre tok tutuyor. Esmerinden e, ayrıştırılmadığı için daha doğal bir e, gıda. Yani tüketeceksiniz esmer pirinç tüketin. Biz beyaz da tüketiyoruz. Son tavamız ısınınca birazcık yağda önce soğanlarımı kavuracağım. Soğanlarımı kavurduktan sonra domateslerimi ekleyeceğim. Sonra pirincimi ekleyeceğim, suyumu ekleyeceğim. Biraz da kekik eklemek istiyorum. Tuz, kekik. Ee, onu servis ederken yani kocam bey kilo alsın diye biliyorsunuz. Ee, şey koyacağız. Mısır. Mısırda kalori var. Bir şey olmaz. Şöyle çok koymuyorum. İstemiyorum çok yağlı olsun. Ben de yiyeceğim bunlar çünkü. Gören de beni aşırı her şeye dikkat ediyorum sanacak. Şöyle ben yüzde yetmiş çok dikkat ediyorum. yüzde otuz da inanılmaz salıyorum. Ama böyle saldım mı tam salarım ama o salmayı da hak ederim yani. Siz de öyle yaşayın. Hayatınız o yönde olsun. Aa, su kaynatalım. Biraz daha suya ihtiyacımız var. Bu da bir stok. Sabah kalktım. Kuru fasulye, bir paket kuru fasulye. Akşamdan suda beklettiğim.
Nasıl beklettim? Suyuna birazcık e, karbonat koydum. Şey olsun diye. E, gazını alsın diye. O şekilde beklettim. Aynı şekilde mercimek, e, yeşil mercimek. Onu da bir güzel suda beklettim. Böyle iki leğenle. Ondan sonra onların hepsini sabah kaynattım ve e, torbaladım e, soğuk suda bek- bekletip. Şimdi onları buzluğa atacağım. İşte o yüzden salatama yeşil mercimek koydum. Piyaz yaptım. Hani değerlendireyim bir kısmını dedim. Çünkü hazır yapmışken yemek de lazım yani. Niye hemen direkt koyayım değil mi? Wow! Soğanlarınızı kavurun. Kocam Bey genelde işin içine e, domates girince ya domates yapacaksan bulgur yap diyor. Hani pilav istemiyor. Şimdi ona sormadan yapacağım. Beğenecek, sonra bana diyecek ki wow. En sevdiğim bebeğim, e, hayatımın anlamı, canım karıcığım, dünyam, aşkitom, e, şokolem, şokolellam, e, prensesim, e, en sevdiğim insan. Aa, böyle çok güzel oluyormuş diyecek. Ya bugün böyle çok e, temizlik falan yaptık sabahtan beri. Pazar, pazar temizliği. Yani birilerinin bu işleri yapması lazım. Birileri de ben, vallahi benim e, kocam çok yardım ediyor bana. Bayağı bir sever yardım etmeyi. Hiç öyle huyları yok. Şu anda yok. Neden? Çünkü onu iç dış parazitleri geldi bizim bebelerin. Onları almaya gönderdim. Bir de birkaç eksik var evde. Onları almaya gönderdiğim için. Dedi ki beni bekle dedi, beraber çekelim dedi. Dedim seni bekleyeceğim. Ama beklemedim. Şey, bu sarımsağı börülce için, taze börülce için hazırlıyorum. Pilava koymayacağım. Soğanlı ve domatesli olacak sadece. Şimdi hazırlayayım, kenarda dursun. Bayağı bir soğan koyuyorum. Benim soğan, ay soğan diyorum. Sarımsakta ayarım hiç yok. Bir kere humus yaptım, iş yerine götürdüm. Oradan dediler ki bana kaç tane sarımsak koydun? Vallahi koydum ya bayağı bir, ama kaç tane yani hani. Domateslerden de iki tane büyük domatesi rendeledim ben. Domatesi rendelerken dış kabuğunu soymuyorum. Ortadan ikiye ayırıyorum yıkayıp. Direkt böyle kabuğundan böyle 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 hemen soyuluyor. Kağıt gibi kabuğu kalıyor. Hiç öyle kabuğunu soyayım uğraşmaya gerek yok yani. Esmer pirincimi de inanılmaz çok suda yıkadım böyle. Bayağı bir gri su akıttı. Şu aletceğizimle şöyle. Ya bu alet de biraz daha keskin olsaydı daha rahattı. Hani böyle yapınca böyle yapınca olsaydı ama bastırıp böyle şeyler yapmak gerekiyor. Şöyle sağlı sollu. Biraz daha altını açacağım.
Sabahtan beri bir şeyler yapıyoruz. Kahvaltı, o bu şu. Birazcık su koyayım. Az yağ koydum ya. Birazcık suyla daha böyle iyi pişsin. Dediğim gibi kekik ve tuz koyacağım sadece. Ah. Kekik, kekik. Bu sefer kekik, kimyon değil. Kekiğe kekik diyorum, kimyona da kekik diyorum. Dediğim gibi menümüz zengin. Ee, bol sarımsak ve zeytinyağıyla böyle onları da biraz sıcağı, sıcak bir hafif kavurup üzerinde gezdireceğim biraz pul biberle. Onu börülcemizi haşladıktan sonra üzerinde gezdireceğiz. Böyle vegan yoğurt alternatifiniz varsa yaptıysanız üzerine o da çok güzel oluyormuş. Ee, bir de ben e, sarımsaklı diyorum ama değil. <laughs> Soğanlı. Niye böyle beynim soğana? Hep sarımsak, sarımsağı da soğan demek istiyor. Böyle değişik bir insanım. Tuzumu da koyayım. Tuz, tuz, tuz. Tuz, tuz, tuz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Hiç ayarlayamıyorum. Ya çok koyuyorum ya az koyuyorum. Kekikli. Bu böyle çok güzel makarna sosu da olur. Soğanlı, kekikli, domatesli. Şimdi domateslerimizle de beraber bu harmanlansın. Rendelediğim domateslerimi de ekledim. Şimdi bunu birazcık şey yapacağım ya. Kapağın üstüme gelmedi değil mi? Hayır, tertemiz üstüm. Bu birazcık şey olsun. O sırada bunları ezeyim. Biraz salatalarımı göstereyim size. Hay kim eline gelen sarımsağı da yer ki. Hmm, hmm, harika. Bir yandan da zeytinyağında soğanım, sarımsağımızı falan kavuralım. Hazırladık o kadar. Hazır olsun. Ay. Hazır olsun. Olsun, bitsin gitsin. Hatta bak acılı acılı zeytinyağım var. Size söylemiştim bir tane videomda. Böyle ben acıya, acı pul biberin üzerine birazcık zeytinyağı koyup, ya onu bayağı da koyabilirsiniz ağzına kadar. Ve bekletiyorum. Bu bekledikçe harmanlanıyor. Ne kadar bekletirseniz bekletin yani, hiç önemli değil. E, onu kullanayım. Hem acısı da içinde olsun. Evet. Başlıyoruz. Acılı zeytinyağımdan ekledim. Hemen tuzu ekleyeyim unutmadan. Ben unuturum çünkü ben her şeyi unutabilirim. Her an her şey olabilir burada. Sarımsaklarımızı ekliyoruz. Şu şekilde. Oh.
Mis gibi. Biraz ağzını kapatayım. Bunu da biraz kısayım yani. Böyle yakacak derecede de çalışmasına gerek yok yani. Çöplerimizi atalım. Buna ne koyduk? İşte tuz, kekik koydum. Buna ne koydum? Pul biber, zeytinyağı, tuz koydum. Domatesimiz de iyice bir harmanlandı. Böyle suyunu çok çekmesine Doma yani soğanlar biraz daha yumuşasın. Biraz altını açayım. Havasına, suyuna, taşına, toprağına. Şimdi domates salçamız artık bir bütün. Ona esmer pirincimizi ekleyebiliriz. Bir güzel karıştırıyoruz. Nam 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 nam. Ne oluyor kız? Ana! Yok bir şey, yok bir şey. Biraz yağ koyarsak. Yok yok, yakmadık, yakmadık. Kömür oldu. Arkadaşlar sarımsaklarımız kömür oldu. Köp kömür hem de. O kadar kömür oldu ki. Bir daha mı yapmak zorundayım ya? Hemen oluyormuş. Siz sakın kızgın yağda bırakmayın sarımsaklarınızı. Hatta ne yapın biliyor musunuz? Hiç kızgın yağ falan kullanmayın. Direkt sarımsağı yemeğin üstünde rendeleyin. Olay olay olay. Evet, bunu güzelce karıştırdım ben. Domatesler pirinçlerimle bir bütün halinde şu an. Şimdi üç su bardağı su koyacağım. iki su bardağı koymuştum. Çok sıcak oluyor, sonra tutamıyorum. iki su bardağı pirince üç su bardağı koyacağım. Yani su bardağı değil tam olarak bu da. üç bardak. Çekersin sen, aslansın, kaplansın. Şimdi bu fokurdayınca bunun altını kısacağım. Kısık ateşte çekene kadar yapacağım. Küçük bir hayal kırıklığı. En azından piyazımız çok güzel oldu. Bu salatamız da çok güzel. Huhu, salata dolu. Bak burada. Gözüküyor mu hepsi? Bunlar şey olmuş mu bakayım? Olmadı daha. Sadece limonlu sarımsaklı mı yapsam ya? Bu biraz... Bir de salak gibi gittim üstüne şey koydum. Bak şimdi göstereceğim size.
Yaktım. Taş oldu taş. Bu yenmez ya. Çok üzgünüm. Neyse, bu videodan ne anladık? Ee, zeytinyağınız veyahut da herhangi bir yağda soğan, sarımsağı kavururken dikkatli olacaksınız. Kontrol hemen oluyor. Sonra taş gibi oluyor. Ben bu sefer çiğden yapacağım. Zeytinyağını soğuk koyacağım. Çiğden sarımsağımı koyacağım. Bir güzel karıştıracağım. Bir de limon sıkacağım. Oh, hiç yapmayacağım böyle kızgın mızgın şeyler.
Ne yaptın ya?
Ne yaptım sen yokken biliyor musun? Hocam bey geldi.
Ne yaptın?
Salatalarımı görmüştün.
Oo.
Mükemmel salatalar. Domatlı pilav yaptım.
Oo.
Bunu atabiliriz.
Bizim pilavımız var mı? Pirincimiz var mıydı ya?
Şey, esmer pirinç yaptım. Ve taze börülce yaptım. Ve ona aslında e, sa- sarımsakla e, zeytinyağını kavurdum.
Vay anasını be.
Bir güzel yaktım onu. Katliam çıktı. Sonra katliam çıktı. Tabii ki de e, musluktan dökmedim. Onu diğer e, patates haşladığımız yağla birleştirip kenara alıyorum.
Tamam.
E, kamu spotu. Bu kenara alındı. Sonra ben gittim zeytinyağı. Yine bir sürü sarımsak e, rendeledim.
Tamam.
Zeytinyağı, sarımsak, pul biber, limon. Bu da bunun sosu.
Çok güzelmiş.
Bunu böyle gezdireceğiz. Oh my god, hepsi bir yerde birleşti. Bir an ben bile şey düşündüm. Acaba ağır çekim mi yapıyorum? Bunun dibini sıyırmam lazım. Bunu iyice tuz da koydum bu arada. Sos.
O karışır o karışır.
Karışır mı?
Karışır o karışır.
Ocağım çok pis, ocağımı alma.
Ama bir saniye bunu böyle... Ama olmaz ki böyle be kadın.
Şeyden bak.
Ama nasıl bakayım öyle ya?
Evet, çok zor şeyler oldu. Ah bu veganlar ne yiyor? Ah bu veganlar aç mı kalıyor? Yeah! Aç kalmıyoruz kardeşim, bunları yiyoruz. Siz de yapın, siz deyin. Çok kolaydı. Biraz batırdık, biraz topladık. İşte bu işler böyle oluyor. Görüşürüz. Arkada Formula bir izleniyor.
Çok ses geliyor mu?
Ya gelsin, boş ver. Ben de tadım yapacağım. Gerçi yaptım, çok güzel, o yüzden çekeceğim.
Verstappen'le teması kaybetti. bir elli bir nokta bir ile dönüyor.
Hmm. Yeşil mercimek salatasından koymadım. Çünkü piyaz yemek istedim.
dokuzda Force India ile Giancarlo Fisichella burada ilk pole pozisyonu yakalamıştı.
Bayağı güzel. Mesela pi piyaz çok iyi.
Takım adına lider gitmişti, podyuma çıkmıştı.
Bu efsane.
doksan dörtte Jordan'ına daha eski gidersek Rubens Barrichello'nun pole pozisyonu var.
Hmm. Hmm.
Yağmur altında geçen ikili başlayan tek isim. Gayet de iyi götürüyor şu anda.
Domatlı pilav.
Uzun bir ilk bölüm atmayı deneyebilir.
Hmm.
Sezonun istikrarlı isimlerinden birisi.
Böyle yemekhaneleri hatırlatıyor. Okul yemekhanelerini. Hmm.
Çalışacak. Ortada bir dezavantaj.
Var şu an itibariyle.